Bitti. Bitti. Arkadaşlar selam, ben geldim ve şu an gerçekten çok mutluyum. Demin ölçtüm, yani ölçülerimi aldım ve on dört gün önceye göre özellikle bel bölgesinden tam beş santim incelmişim. Ya benim için gerçekten iyi bu ve zaten bu spor programı da Chloe'nin benim yaptığım iki haftalık programda daha çok karın kaslarına yönelik bir programdı. Şimdi size before after fotoğraflarını da koyacağım, detaylı göstereceğim de. İlk başladığım gün videosu vardı zaten. Şöyle göstereceğim şimdi hemen size. Şöyle baktığınız zaman zaten anlarsınız. Şuralardan fırtlıyordu, böyle çıkıyordu. Sonra ortada böyle bir çizgi yoktu. Yanlardan hafif hafif böyle belirginlenmeye başladı. Yani bir toparlanma oldu. Yani on dört gün için gayet iyi bence. Bakın özellikle şu çizgi çok anlaşılıyor bence. Ben geldim.
Şimdi duşa gireceğim. Fakat duşa girmeden önce bir maske yapalım dedim. Maskemi aldım geldim ama aynam yok. Kalkmam gerekecek. Kalk Gamze kalk. Şimdi aynamı da aldım geldim. Duşa girmeden önce bir maske yapayım dedim. Yüzümü güzelce böyle bir yıkadım, temizledim. Zaten makyaj falan yoktu ama yine de tabii çok böyle terledik falan spor yaparken. O yüzden temizledim. Challenge bitti arkadaşlar. Bütün detayları, her şeyi sizinle paylaşacağım. Ama önce bir duşa girmem <laughs> lazım. Duştan sonra oturacağım, şöyle güzel bir içeceğimi alıp size her şeyi anlatacağım. Nasıl geçti, nasıl yapılır, sonuçlar ne, önceki halim, elimde fotoğraflar var. on dört gün önce çektim. Zaman çok hızlı geçti yalnız. Ne ara başladım, ne ara bitti anlamadım. Tabii yaparken öyle olmuyor. Yaparken o on beş dakika bitmiyor. Ay ben sizi unuttum kız. <laughs> Birlikte maske yapalım dedim. Ben daldım burada. Siz neler yapıyorsunuz? Kaçıncı gündesiniz? Bana yazın. Başladınız mı? Benle başlayanlar ne durumda? Hepsini öğrenmek istiyorum. Ben şu an o kadar gerçekten yorgun hissediyorum ki bugün de zorladı bayağı spor beni. O yüzden şöyle bir duşa girip çıkmadan size detaylı anlatamayacağımı düşündüm. O yüzden bekliyorum. <laughs> Yani amacım şey değil, hani sizi sabırsızlandırmak değil ama gerçekten yani şu an böyle konuşacak halim yok. Zaten ilk defa konuşmayı unutmuşum. Bakın bu pek olmaz. İnsanlar videoları falan uzatmaya çalışır ya böyle konuşarak uzun olsun diye. Ben kısaltmaya çalışıyorum. Çünkü bir video çekiyorum, bir bakıyorum kırk beş dakika. Sen dizi mi çektin? Ne yaptın? İşte seviyorum sizle sohbet etmeyi. Bu maskenin de böyle güzel bir şey var ya. Sipsiyah. Vallahi her yere sürdüm arkadaşlar. Her yere. Bu maskeyi zaten seviyorum. Aldığımda da paylaşmıştım ama bugün dermaroller kullanmaya mı başlasak? Olabilir bak. Duştan sonra onu da yapabiliriz. Şimdi ben maske bir kurusun, sonra tekrardan görüşürüz.
Bakın maske kuruyunca böyle oluyor. Çok az bir kısmı kaldı kuruması gereken. Sonra duşa. Ben duş aldım, geldim. Güzelce maskemi de yıkadım ve daha sonra bir nem maskesi yapalım dedim. Şu Sephora'dan aldığım Hindistan cevizli, kokonatlı maskeyi yapacağız sizinle birlikte ve sohbet edeceğiz artık. Bunu biliyorsunuz indirimden almıştım A V M'den. Bugün şey gibi oldu arkadaşlar, hani challenge bitti, on dört günlük bir cefa sonrası bakım, böyle maskeler falan. Gerçekten öyle oldu yani, bunu hak ettik ama. Bu challenge videolarında ben izliyorum. Genelde on dördüncü günün sonunda işte kendilerine ödül olarak hani bir yemek söylüyorlar ya da kendileri canının istediği şeyleri yapıyorlar. İşte evde ne çekiyorsa ya da pizza, hamburger falan söylüyorlar. Ben öyle bir şey yapmadım. Çünkü zaten bu süreçte sizinle de paylaştığım için yemek konusunda çok aşırı sıkmadım kendimi yani. Bir iki gün önce mesela çocuklar vardı. Onlarla köfte falan yedim. Patates kızartması yedim. Ama sporumu yaptım. Yemeğe de çoğu günler dikkat ettim bu arada. Yani yüzde sekseninde dikkat ettim. Ama arada bunlar oldu yani. O yüzden bugün böyle bir ihtiyaç duymadım. Hani on dört gündür kendimi çok sıkıyorum, hadi hemen bir şeyler söyleyeyim gibi bir şey olmadı bende o yüzden. Ama ben böyle daha çok kendimi işte bakıma vereyim. Şöyle güzel maskeler yapayım. Böyle bir etkisi oldu bende. Şimdi güzelce yerleştirdik maskemizi ve bekliyoruz. Sanırım on beş dakika civarıdır bunun da bekleme süresi. Bakalım. İlk defa kullanıyorum bu arada bu maskeyi ama Sephora'nın maskeleri çok övülüyor. Biliyorum, çok güzel ve, e, şu an daha ilk deneyimden, yani elime aldığımdan açtığımdan beri zaten çok nemli bir yapısı var. Hissediyorum bunu. Çok yoğun. Ve evet, bu da on beş dakika duracakmış. Şu an saat yirmi sıfır sıfır. on beş dakika sonra, aslında size göre bir saniye sonra geliyorum. on beş dakika oldu ve maskemizi çıkartıyorum. Şöyle bir köşeye alıyorum. Ve ciltte kalanı masajla yediriyorum. Boynuma doğru da getiriyorum.
Şimdi hem sohbet edelim artık, ben size deneyimlerimi anlatayım. Hem de o sırada ben yine banyo sonrası rutinlerime devam edeceğim. Kalanları şöyle elimize de yapabiliriz. Şimdi ilk önce bu Chloe Ting kimdir, nedir, challenge'leri nasıl yapılır hepsini size anlatmak istiyorum. Bu Chloe Ting bir YouTuber ve, e, bir web sitesi var aslında. Bu web sitesinde farklı farklı programlar var. İşte on dört günlük bizim yaptığımız yazı hazırlık programı, işte yirmi beş günlük kum saati vücut programı, dört haftada işte, e, sıkı bir vücut, yine yazı hazırlık videoları. Böyle farklı farklı videoları var. Ben de böyle çok fazla YouTube videosu izliyorum biliyorsunuz. İzlerken hep görüyordum. Genelde Türk YouTuber'lar işte Chloe Ting Challenge'ını denedim falan diye böyle videolar, içerikler çekiyorlardı. Dedim ki ben de yapabilirim. Neden olmasın? Niye yapmayayım? Fakat bu yirmi beş günlüklere falan cesaret edemedim. Böyle iki haftalık bir şey olsun, etkili ve kısa süreli bir şey olsun dedim. Yani yirmi beş günlüktense on dört günlük böyle daha hızlı sonuç vereceği için daha çok beni çekti ve başladım. İşte ilk gün video attım. Her gün video atmayı asla düşünmüyordum bu arada. Haftalık olarak atacak. İşte yedinci günün sonunda, on dördüncü sonunda gibi ama o gün işte çok böyle yorumlar geldi. Her gün at, biz de motive oluruz, biz de başlarız gibi. Ben de dayanamadım. Her gün <laughs> çekmeye başladım ve off günleri hariç her gün attım. Dün atamadım arkadaşlar video bu arada. Bunu da açıklayacaktım. Dün, e, çocuklar falan olduğu için evde çok fazla böyle hani video çekmek istemedim. Onlara vakit ayırmak istedim. O yüzden anlayış göstereceğinizi düşünüyorum. Ama yine aynı şekilde devam ettim yani. Ve zaten bir gün önce de söylemiştim sahil videosunda. Gerçekten onlarla böyle çok hani oyunlar oynadık, çok hareket ettik. Gerçekten bayağı da hareketle dolu geçti. Ama bugün, e, sizinle tekrardan bu son videomda spor görüntülerimi paylaştım. Bu arada şunu söyleyeyim. Nasıl yapmaya gelirsek, yani bu Chloe Ting Challenge'leri nasıl yapılır? Dediğim gibi web sitesinden istediğiniz programı seçip tıklayıp oradaki videolar üzerinden yapıyorsunuz. Yani bir gün işte ben karın çalıştım, ertesi gün ne çalışacağım demiyorsunuz. O size bütün her şeyi orada açıkça videoları bırakıyor. Ama ben Chloe Ting videolarını yaparken zorlandım. Zaten yorumlar da geldi. Hareketleri yanlış yapıyorsun, işte şöyle yap, böyle yap. Ben zaten bunun farkındaydım. Daha önce çok fazla bir spor geçmişim olmadığı için ufak çaplı şeyler, kilo verdiğim süreçte de ya kendim yürüyüş yapıyordum ya kendim işte evde squat, mekik, böyle hani daha basic hareketler yaptığım için çok fazla bir bilgim ya da çok böyle vücudumun yatkınlığı yoktu. O yüzden biliyordum zorlanacağımı. Ben arada o videoların arasında mesela çok zorlandığım kısımlarda başka YouTuber'ların videolarından açıp spor hareketleri yapıyordum. İşte takip ettiğim birkaç kişi var ya da, e, böyle daha farklı işte dans ederek zayıfla falan gibi, dans ederek, e, spor yap gibi kanallar var, kardiyo kanalları. Onlarla böyle arada zaten görür, görüyorsunuzdur yani dans <laughs> ederken falan görüntülerim var, onları yapıyordum. Ya da kendim bildiğim, yani Chloe'nin yapabildiğim böyle daha basit hareketleri vardı, onları yapıyordum. O yüzden videoların arasında böyle farklı hareketler görürseniz, hani sen bunu yapıyorsun ama Chloe bunu yapmıyordu derseniz, yani bunun sebebi de bu. Bunu da açıklamak istedim.
Yani size açıkçası doğrusunu söylemek istiyorum. Hani hepsini ben yapamazken işte hepsini tam tamına yaptım, mükemmel falan demek istemiyorum. Yani zorlanıyorsunuz arkadaşlar, hani bilmiyorum, bana yazın yorumlarda benim mi öyle oldu ya da dediğim dediğim gibi daha önce bir spor geçmişim olmadığı için yoksa hareketler mi gerçekten zordu derseniz, yani ben buna karar tam veremedim ama bence hareketler zordu. Zaten on dört günde yani bendeki etkiyi gördünüz. Bence gayet güzel bir etki oldu. Onlardan da bahsedeceğim. İşte ne kadar inceldim, neler oldu falan. Ojelerimi çıkardım bu arada. Kalyonu süreceğim. Tırnak bakım yağı. Zaten bence olayı bu yani. Kızın olayı bu. <laughs> Hani neden bu kadar tuttu diye de derseniz hem kendi sitesinde kendi programlarını yapıyor olması hem de daha çok daha hızlı ve çok daha etkili bir sonuç veriyor olması size. Yani ben şu anda e, gerçekten aynaya baktığım zaman o yanlarımdaki taşmalar gitti. Ortada ve yanlarda böyle çizgiler belirdi. Fark ediyorum yani farkı. Beslenmeye ekstra özen gösterseydim çok daha iyi olurdu yani ama onu da yapacağım. Tekrardan döneceğim buna. Fakat yaz öncesi benim için iyi oldu. Artık Chloe'den böyle bazı hareketler öğrendim. Hem onları yapacağım hem kendi yapabildiğim hareketleri yapacağım. Öyle bir spor rutini otur-, oturtacağım kendime. Bunu fark ettim. Şöyle kalanları da bu arada yediriyorum. <laughs> Yayıyorum. Böyle arkadaşlar, dediğim gibi kendi spor rutinimi de oturtacağım. Ama ben gayet memnun kaldım. Şu anda tam beş santim inceldi. Yani gerçekten böyle bu kadar da net beklemiyordum. Evet, biraz şekilde anlaşılıyordu ama gerçekten bayağı etkili yani. Zaten önceki ve sonraki hallerini mutlaka videoya böyle yana koyacağım. Yana bir yere, araya görüntüleri mutlaka koyacağım. Bence anlaşılıyor. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum. Ben sonuçtan memnunum. Ve, e, bundan sonra da farklı farklı challenge'ları kendime uyarlayarak denemeyi düşünüyorum. Video çekmek biraz böyle arada zorlasa da çünkü ara, kendi işlerim de var. Yine de elimden geldiğince sizle paylaşmaya çalıştığımı düşünüyorum. Dün için kusura bakmayın. Yani açıkladım size. E, bir gün öyle oldu ama onun dışında gerçekten, e, her gün yaptım. Sizinle paylaştım. Off günler hariç. Off günlerde de işte kendim yürüyüş yaptım. Yine kendi basit işte her gün yaptığım hareketlere devam ettim. Squat gibi, mekik gibi. Zaten mekik aletim var. Onu da görmüşsünüzdür videolarda. Onunla böyle çok daha kolay oluyor. Pratik bir ürün. Böyle arkadaşlar, merak ettikleriniz varsa mutlaka yorumlara yazın. Cevaplamaya çalışacağım tek tek. Onun dışında ayrı bir video da çekebilirim. Chloe Ting nasıl yapılır, işte avantajları, dezavantajları, gerçekten bu kadar etkili mi gibi.
Hepsini anlatabilirim. Bence etkili, güzel. Ama yine diyorum, eğer zorlanıyorsanız, yapamıyorsanız farklı hareketler yaparak da benzer sonuçlara ulaşırsınız. Belki on dört günde olmaz, otuz günde olur. on beş günde olmaz, yirmi beş günde olur. Hani bu tamamen değişkendir. Ama mutlaka vücudunuza ne veriyorsanız, hangi hareketi yapıyorsanız, ne yiyorsanız, ne içiyorsanız, bakın hep bu suyla geziyorum, su için diyorum, ona dönüşüyorsunuz. Bilmiyorum, ben elimden geldiğince dikkat etmeye çalışıyorum ve iki sene oldu neredeyse on beş kilo vereli. Hala almadım. O yüzden, e, söylediklerim biraz böyle, e, doğru şeyler olabilirmiş. Yani doğru yapıyormuşum gibi geliyor. Hep diyorum diyetisyen değilim, sağlıkçı değilim ama araştırdığım, deneyimlediğim kadarıyla size aktarıyorum. Ama bu süreçte görüyorum ki geri almadım kiloları ve bir şekilde bir sorun yaşamadım bununla alakalı verdiğim süreden sonra. O yüzden bir şeyleri doğru yapıyorum diye de düşünüyorum. Böyle dediğim gibi her konuda size yardımcı olmak isterim. Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada bu kadar işte vücut beden konuşmuşken bir siparişim geldi bugün. Şöyle göstereyim size. Mentol Box'tan. Bir migren taşı arkadaşlar. Şöyle bir şey. Aslında sadece migren değil, işte sinüzitleri olan oranlara, burnunu böyle açmak isteyenlere, nefesini açmak isteyenlere her şekilde kullanılabilir. Ben şu an yüzümde bir nemlendirici maske olduğu için yapmayacağım ama şöyle ovarak yapıyorsunuz ve baş ağrınızı alıyormuş. Böyle duydum, yorumlar çok iyi. İlk geldiğinde denedim. Bayağı ferahlatıyor. Bu ses. Bayağı böyle e, mentollü bir etkisi var, bir yapısı var. Çok fazla ağrı kesici içmek istemediğim için baş ağrısına işte böyle yine bol su içerek çözüm bulmaya çalışıyorum. Veya da çok fazla telefona bakmamaya, bilgisayara bakmamaya çalışıyorum ama yaptığım işte direkt masa başı olduğu için bilgisayara bakıyorum. Telefonda hepimiz kadar bakıyorum. Ama böyle işte minik çözümler bence kurtarıcı olabilir. Direkt çantaya at böyle. Dışarıda da ağrıdığı zaman yap gibi. İşe yararsa size söylerim. Trendyol'dan aldım bunu da yirmi beş lira gibi bir fiyatı vardı. Gayet uygun. Bakmak isterseniz onun da linkini aşağıya bırakırım. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım değişim görürsünüz ve siz de başlamaya karar verirsiniz. Umarım siz de zaten benle başlamışsınızdır ve belki son gününüzdür ya da birkaç gününüz kalmıştır. Böyleydi bu videom. Sizi çok seviyorum bana ortak olduğunuz için. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Bir de su içmeyi unutmayın.